İspanya, Filistin'i tanıyacaklarını açıkladı. İspanya Başbakanı Sanchez, İrlanda, Malta ve Slovenya Başbakanlarıyla doğru koşulların sağlanması halinde Filistin devletinin tanınmasına ilişkin aldıkları ortak kararın yazdan önce hayata geçeceğini bildirdi. Sanchez 3 günlük Orta Doğu ziyaretinin ilk durağı Ürdün'e giderken uçakta gazetecilere açıklamalarda bulundu. İspanyol basınındaki haberlere göre İsrail ile arasındaki çatışmalara ilişkin Nisan ve Haziran ayları arasında uluslararası toplumda önemli gelişmelerin yaşanacağına inandığını belirterek, gelecek haftalarda Birleşmiş Milletler'de Filistin'in tam üye olarak tanınmasını amaçlayan tartışmalara dikkat edilmesi gerektiğini bildirdi. İrlanda, Malta ve Slovenya Başbakanlarıyla doğru koşulların sağlanması halinde Filistin devletinin tanınmasına ilişkin aldıkları ortak kararın yazdan önce hayata geçeceğini açıklayan, ülkesinin Filistin devletini tanıma kararını ilk olarak Bakanlar Kurulu'nda alacağını ve ardından meclise sunacağını kaydetti.